Ben hayatımda lafı gevelemeyi bilemedim, bilemiyorum. Yani beceremiyorum. Laf gevelemek mümkün değil. Nasılsa öyle söylemeye çalıştık. E, kolay olmadı. Ben yetmiş yedi yılında İstanbul'a vaiz olarak geldim. O günden bugüne buralardayım. yetmiş yediden bin dokuz yüz seksen yani on iki Eylül'e kadar üç sene pazarları Şehzadebaşı Camii'nde, cumaları da Eminönü Yeni Camii'de. Onun dışında haftanın içinde de İstanbul'un her tarafında vaaz ettim ve gezdim. Üç sene vaaz müddeti içerisinde başımıza gelmeyen kalmadı. Tam kırk sekiz mahkemede yargılandım. Zaman zaman söylüyorum. Vallahi kolay olmuyor. kırk sekiz mahkemede. dört sene Selimiye'deki Sıkı Yönetim Mahkemesi'ne gittim geldim. dört sene git gel git gel git gel. Anamdan emdiğim burnumdan geldi. on sene Devlet Güvenlik Mahkemesi'nde vallahi yargılandım. Oranın abonesiydim. Gittiğim zaman kapıdaki polisten tutun da başsavcıya kadar o hoca yine mi geldin diye adeta beni ehl-i beyt kabul etmişler. Abone olmuştuk. Git gel git gel git gel. Kaset kaset kaset. Ağır ceza mahkemelerinde yargılandığımız madde yüz altmış üçüncü maddeydi. Her zaman söylüyorum, yüz altmış üçüncü maddeyi ceza kanununu koyanları Cenab-ı Hak ebediyen cehennemden çıkartmasın. Dünyanın belasını çektirdiler bize. Çektirdiler. kırk sekiz mahkeme yahu dile kolay. O gün avukat arkadaşımızla eski dosyaları karıştırdık bakalım neler olmuş neler olmamış. Bu kırk sekiz mahkemede kimisi askeri savcı, kimisi sivil savcı, şahsen benim hakkımda yüz altmış üçüncü maddeden talep ettikleri hapis müddeti. Her savcı bir hapis talebinde bulunuyor. kırk sekiz mahkemenin savcı, savcıları tarafından hakkımızda istenen hapis cezası tam üç yüz yirmi sekiz sene tutuyor. Şu hale bak ya. Şu hal, şu memleketin haline bak. Eylem yok, olay yok, örgüt yok, sırf Allah'ın kitabı konuşulmuş. Hazreti Muhammed Mustafa'nın hadisleri konuşulmuş. üç yüz yirmi sekiz sene hapis. Türk Ceza Kanunu. Çok zor bu işler Müslümanlar. Çetin bir davanın mensubuyuz. Ağır bir yükün altındayız. Bu noktaya kolay gelmedik. Bugünkü seviyeye kolay gelmedik. Çok çetin aşamalardan geçip geliyoruz. Bu dava buraya kadar çok basit gelmedi. Çok canlar yandı, çok canlar gitti, çok kanlar aktı. Kolay bir yoldan geliyor değiliz. Onun için Allah aşkına dininize daha çok sahip olun. Çünkü bugün, bugün varsınız, yarın yoksunuz. Kimse bugünkü varlığına aldanmasın. Bugünkü varlığına kimse aldanmasın.